Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere daha önce çekmiştik Niks 200 Pro Plus Pro modeli. 8 programlıdır ürün. 4 antenli 500 metre mesafede tarama yapar. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 40 metre, define amaçlı maksimum 10 metre derinlik alma imkanınız vardır. Şimdi cihazın kısa bir tanıtımını yapacağız. Montajını, arazi test çalışması daha önce yapılmıştı. Bu yeni 2023 versiyonlu, yani işlemcisi, frekansları daha kuvvetlendirildi. O yüzden kısa bir tanıtım amaçlı anlatma gereği duyduk. 4 anten normal şu şekilde, sıralaması yok. Takabiliyorsunuz. Bu arada Hedef Dedektör 43 senelik firma, kurumsal firmadır. N11 mağazamızdan taksitli, alantaramaburada.com'dan taksitli. Bizi aradığınız zaman da PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Güncel para fiyatı neyse kutunun içine baktıktan sonra şu şekilde Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili, kaşeli imzalı bir şekilde gönderiyoruz. Postacıya kutunun içine bakıyorsun. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsun. Yerimiz yurdumuz belli. Kurumsal bir firma. Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy'de, İstanbul Karaköy'de. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Telefon numaralarımız da 0212 alan kodumuz 245 44 84 0545 245 44 84 cep numaram, WhatsApp numaram ve Avrupa'daki vatandaşlarımız artı bir de Avrupa'da yaşayan diğer ülkenin vatandaşları bu ürünü dünyanın her yerine gönderebiliyoruz. Western Union olarak para transferi yapıldıktan sonra Türkiye'nin Turpex kargosuyla 5 veya 7 gün içerisinde dünyanın her yerine teslimatı oluyor. Yeter ki bizi arayın, detayları anlatalım. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bunu unutmayın. 43 sene firma ne demek? Aynı yerde. Şimdi kısa bir arazi test videosunu çekelim. On off düğmesi, 3 tane düğmesi var. On off düğmeden açtık. Program düğmesi, enter, okeyleme düğmesi. Burada programlar altın, gümüş, bunu Türkçe kullanma kılavuzunda yazıyor. Altın konumunu aldık. Enter'a bastık. Bu cihaz 500 metre mesafede tarama yapar. Bakın antenden ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde. Test çalışması için de orada altın, gümüş ve mineral kalibrasyon taşımız var. Şöyle tutalım. Yönünü verdi. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Normal cihaz. Bakın gene taramasını yapıyor. Belli bir şeyden sonra taramasını yaptığı zaman bizi gene sağ tarafa attı. Demek ki gömü sağ tarafta. Devam ediyoruz.
Bakın arkadaşlar, şurada mineral kalibrasyon taşımız var. Yani mineral taşın üzerine geldiğinde cihaz nasıl tepki veriyor? Hiç vermiyor. Yani mineral toprak yüksek gerilim etkilenmiyor. Ne yapıyor? Altın konumunu açtığımız için cihaz sadece altına doğru yönünü verir. Verdiği gibi de devam ediyoruz. Bakın ben yürüdükçe cihaz arkaya attı. Ne yapıyoruz? Üzerine geldiğinde dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Bu şekilde dönüyor. Daha önce de anlatmıştım. Antenlerden derinlik şeyini. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 2, 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum define amaçlı 10 metre. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmalarında 40 metredir. Şimdi gümüş bölümünü alıyoruz. Şuradan gümüş bölümünü aldık. Onun kilohertz'i frekansı farklı. Gümüşümüz de burada. Geriliyoruz. Bakın altın orada, taş orada hiç normal. Yönünü verdi. Gidiyoruz. Bakın geçtikçe normal cihaz atıyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Şimdi arkadaşlar altında gümüşte bu şekilde tepki veriyor. Şimdi müşterimiz soruyor boşlukta suda nasıl şey yapıyor diye. Boşluk konumunu aldığın zaman şuraya bir mezar veyahut da bir oda olduğunu düşünün. Boşluk konumunu aldığımızda şimdi ben şöyle kısaca bir anlatayım. Cihaz bu 2 metre boyu, yani 2 metre şeyinde yürüyor. Cihaz antenler dönüyor. 2 metre yaklaşık yürüdük. Antenler belli bir şeyden sonra durdu. Döndü burada. Yani burada bir boşluk var diyor. O boşluk mezar mı yoksa oda mı anlamanız için ne yapıyorsunuz? Bir hafiften çiziyorsunuz. Burada gene aynı şekilde cihaz dönüyor, dönüyor, dönüyor. Burada kilitlendi. Ne yaptı? Burada da bir şey var. Devam ediyorsunuz. Buradan gene aynı şekilde. Gene durdu, kilitlendi burada. Demek ki burada boşluk var. Burada ne var? Oda var. Ne yapıyorsunuz? Kazıyorsunuz. Kısmetinizde evet mezar veyahut da başka bir şey varsa çıkartıyorsunuz. Bu ürünü N11 mağazamızdan hedefdedektor bünyesinden PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Alantaramaburada.com'dan Karaköy Yüksek Kaldırım No 43 hedefdedektor 43 senelik firma, kurumsal bir firma. Dikkat edin. Kurumsal bir firma. Yerimiz yurdumuz belli. Bilginiz olsun.